Okanın Kitaplığı kanalından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bir alışveriş videosundan bahsedeceğim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, bildirimleri açık tutar ve beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. İsterseniz beklemeden videomuza geçebiliriz. İlk önce kargomuzu göstereyim. Arkadaşlar kargomuz şu şekilde. Şöyle bir kargomuz var. Bir de e, şunlar vardı. Kargo daha önce geldi. Bunları açtım bu şekilde. E, ilk önce kargoyu açalım. Şöyle kargomuz. E, kargomuzu açalım. Şu şekilde gelmiş kitaplar. Şöyle koyalım. Evet. Şöyle kitaplarımız gelmiş. Ondan sonra şu şekilde, sonra bu kargomuzu açalım. Amazon'un kargosu çok hızlı geliyor. Ee, yaklaşık ben Prime üyeliğim olduğu için genelde tabi bakıyorum, her e, kitap bir günde gelmiyor. Genelde bir günde geliyor. Dün sipariş vermiştim ve bugün elime ulaştı. E, Prime üyeliği güzel. Yani en azından e, belli bir şeyden sonra indirim oluyor. Şu şekilde böyle korumalı. Şöyle korumalı. Korumaları var. E, genelde e, Amazon kargosundan bir hasar alan kitap görmedim. Şöyle kitaplarımız e, bunlar. Şöyle gelmiş kitaplarımız. Şöyle bakayım. Böyle hasarlı bir kitap var mı? Hasarlı bir kitabımız yok. Hasarlı bir kitabımız yok. Şu şekilde kitaplarımıza e, bu şekilde başlayabiliriz. E, ilk önce şöyle diyeyim. Evet. Kitaplarımıza direkt geçebiliriz. Şimdi aldığım ilk kitap Patrick Modiano'dan Hüzünlü Ev kitabı. Patrick Modiano'nun daha önce okuduğum bir kitabı vardı. Hatta şu şekilde göstereyim. Karanlık Dükkanlar Sokağı. Bu kitabı geçen e, okuduğum kitaplar içerisinde vardı, anlatmıştım. Ve e, alışveriş videomda da göstermiştim. Guy Roland karakteri vardı ve e, Patrick Modiano ile ilk tanışma kitabım oldu. Patrick Modiano kendisi iki bin on dört Nobel Edebiyat Ödüllü Fransız yazar. Eğer Patrick Modiano ile tanışmadıysanız kesinlikle tanışın derim ve Karanlık Dükkanlar Sokağı kitabını kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ve bu yazarı beğendiğimden dolayı Hüzünlü Ev kitabını aldım. Hüzünlü Ev kitabının konusuna kısaca geçecek olursak altmışlı yıllar bir yaz mevsimi ve anlatıcımız var. Yani karakterimiz Cezayir Savaşı nedeniyle Paris'ten Paris ve İsviçre sınırındaki bir kasabaya, yani Paris'ten kaçarak Paris ve İsviçre sınırındaki bir kasabaya yerleşiyor ve burada gizemli bir doktor ve mesleğe yeni başlayan, yani başlangıcında olan kariyerinin güzel bir aktrisle tanışıyor ve ilerleyen zamanlarda bu doktor ve aktrisin yaşamlarıyla ilgili cevapsız sorular karşısına çıkıyor. Yani bir nevi zaman mekanla, zaman mekan ve bilinç dışından bahsediyor. Genelde Patrick Modiano kendisi hafıza şeyiydi, hafıza iyiydi mesela. Genelde bilinç akışı o, o tarzda yazıyor. Yani zaman ve mekan kavramı yok genelde yazdığı, hani daha önceki okuduğum kitabında. İnşallah kitabı beğeneceğimi umuyorum. Aldığım ilk kitap Hüzünlü Ev'di. E, aldığım diğer bir kitap. Bu kitabı e, bayağıdır e, merak ettiğim bir kitaptı. Yürekteki Hayvan kitabı Herta Müller. Herta Müller kendisi Romanya doğumlu, Alman, e, iki bin on dokuz Nobel Edebiyat Ödüllü yazar, Alman yazar. Herta Müller de kendisi Romanya'da doğuyor ve Çavuşesku zamanında yaşıyor. Yani bu baskıcı rejim zamanında, totaliter, e, totaliter rejim zamanında yaşıyor. Yürekteki Hayvan'da dört kişinin hayatını anlatıyor. Yani üç erkek ve bir bayanın. Kendisi, kendileri iyi yaşam koşulları için ve iyi iş imkanları için şehre göç ediyorlar. Ve burada kendileri, bu dört kişi birbirine dostluklarıyla sarılıyor. Yalnız Çavuşesku rejiminden dolayı bir korkulma, yani bir gözetlenme korkusu hissediyorlar. Bir kendilerini baskı altında hissediyorlar. Bunu anlatan. E, zaten Herta Müller de Çavuşesku zamanında baskıcı rejimi gördüğü için o baskıyı, o, o korkuyu ve baskıyı kitaplarında çok iyi anlatmış, anlattığından bahsediyor. Ve e, bayağıdır merak ettiğim bir kitaptı. Ve e, yazarın Nobel Edebiyat Ödülü alması merakımı daha da artırdı. Aldığım bir diğer kitap. E, şöyle bir saniye göstereyim. E, sanki e, şeyler yok da. Diğer bir kitaba geçelim. E, Gustav, aldığım bir diğer kitap Gustav Meyrnk'in Golem kitabı. Gustav Meyrink de fantastik edebiyatın en önemli yazarlarından biri. Ve e, kitap şöyle diyeyim. E, bir tane taş ustası var.
Ve bu taş ustasına kimliğini e, çözemediği bir kişi kendisine bir büyü kitabı getiriyor ve bu büyü kitabını bir solukta okuyor ve bu büyü kitabındaki Golem efsanesiyle tanışıyor. Golem de Yahudi, e, Yahudi e, folklorunda bir ruhu olmayan kilden ve taştan yapılan varlık anlamına geliyor. Yani bir nevi böyle fantastik, yani e, şöyle diyeyim, gotik ve korku edebiyatının en önemli başyapıtlarından biri Golem kitabı. E, umarım beğeneceğimi düşünüyorum. Ya zaten fantastik bayağıdır okumamıştım. Fantastik en son ne zaman okudum? E, valla bir sene oldu herhalde. E, evet, bir sene olmuştu okumaya. Yani fantastik e, böyle serili kitap çok okumadım ama yani kitap türlerine karşı önyargılı değilim. E, okuyabilirim. Aldığım bir diğer kitapta Karel Čapek'in Semenderlerle Savaş. Bu kitap da bin dokuz yüz otuz altı yılında yazılıyor. Semenderlerle Savaş da ölmeden önce okunması gereken bin bir kitap listesinde olan kitaplardan biri. Bir tane e, denizci var, yani e, kaptan var. Kendisi e, bir e, Endonezya açıklarında bir adada semenderleri keşfediyor. Normalde bu kaptan inci avcılığına çıkıyor ve bu adadaki semenderleri inci avcılığı için eğitmeye başlıyor. Yani bir nevi bir para hırsı bürümüş kendisine. Hikaye bu şekilde devam ediyor. İnanın merak ettiğim bir şey, merak ettiğim bir yazar ve merak ettiğim bir kitap. Karel Čapek de bilim kurgu. Bilim kurgu yani distopya ve bilim kurgunun öncü yazarlarından, yani yirminci yüzyıldaki bilim kurgu ve distopyanın öncü yazarlarından biri. Merak ettiğim bir kitap ve merak ettiğim bir yazar. Evet, bir başka merak ettiğim kitap da Küçük Şeylerin Tanrısı Arundhati Roy. Arundhati Roy da kendisi Hintli bir yazar. Küçük Şeylerin Tanrısı da şu şekilde: Hindistan'da zengin bir ailenin bir kızı var ve kendi ailesinde evinde çalışan e, e, ve daha alt tabakadan olan bir gence aşık oluyor. Yani imkansız bir aşk anlatıyor. Bu kitapta da genelde e, Arundhati Roy kendisi iki bin dokuz, e, iki bin dokuz Man Booker ödüllü bir kitap. Yani İngiltere'nin en, en prestijli ödüllerinden biri ve Man Booker ödülü alan Hintli ilk kadın yazar. Genelde kitabında ne var? E, kast sistemi var. Kadın erkek eşitsizliği bunlardan bahsediyor. Ayrımcılık bunlardan bahsediyor. Benim de merak ettiğim kitap ve merak ettiğim bir yazar. Evet, aldığım bir diğer kitaba e, geçiyorum. Aşkın Suçları Marquis de Sade. E, Marquis de Sade kendisi on üç yıl akıl hastanesinde yatmış ve otuz yıl cezaevinde, e, akıl hastanesinde yatmış ve otuz yıl cezaevinde bulmuş ve bu cezaevindeki uzun mahkumiyet sırasında yazılar yazmış. Kendisi normalde sadizm, sadizmin öncüsü, e, sadizmin öncüsü ve ahlaksızlığın filozofu olarak geçiyor. Ve üç tane hikayeden oluşuyor ve hikayenin sonları çok şey. Normalde hikayelerde neler var? E, anladığım kadarıyla ensest ilişkiler, aile içi ilişkiler var. E, cinsel şeyler var. E, yani ahlaksızlığın e, filozofu olarak e, bilinen bir e, Karel Čapek. Benim de merak ettiğim bir kitap ve merak ettiğim bir yazar. Farklı bir e, konusu var. Evet. Linda Böström Knausgård'ın Helios Felaketi. Helios Felaketi de yazarın ilk kitabı ve e, bir bu kitabın konusuna kısaca geçecek olursak on iki yaşındaki Anna karakteri var. Kendisi de bir şekilde farklı bir şekilde doğarak dünyaya geliyor ve e, dünyada e, dünyaya bir türlü adapte olamıyor ve sürekli ölümü düşünüyor. Yani o kızın on iki yaşındaki Anna'nın ağzından anlatılıyor ve onların tespit ve gözlemleriyle anlatılan bir kitap. Benim de merak ettiğim bir kitap ve merak ettiğim bir yazar. Evet, e, aldığım bir diğer kitapta Juan José Sauer'in Kimsesiz kitabı. Bu da Arjantin edebiyatından. Arjantin'de Luis Borges'den sonra e, tanınmış en önemli yazarlarından biri. Kimsesiz de bin dokuz yüz seksen üç yılında yazılmış on altıncı yüzyılı anlatıyor. E, şöyle diyeyim, bir İspanyol e, var. Yani normalde bu e, adı e, bilinmiyor. Yani bu e, hikayenin anlatıcının adı yok. Kendisi ama e, kendisi hayalleri şu: e, açık denizlere açılmak ve bu İspanyol gemisinde miçi olarak çalışmaya başlıyor. Ve kendileri Hint adası seferine çıkıyorlar ve Hint adası seferinde bir yerlilerle karşılaşıyorlar ve yerlilerle arasında bir e, savaş oluyor. Bu şekilde hikaye devam ediyor. Ölmeden önce okunması gereken bin bir kitaptan biri, bir tanesi bu, bir de diğeri Semenderlerle Savaş kitabıydı. Merak ettiğim bir kitap ve merak ettiğim bir yazar. Uzun zamandır listemde olan bir kitaptı. Evet. Ee, aldığım bir diğer kitapta Jack London'ın Uçurum İnsanları. Jack London e, bu zamana kadar okudum, yani bir beş altı tane kitap okudum. Beğenmediğim hiçbir kitabı yok. Jack London diline hayranım. Gerçekten bu gözlemlemesi, özgürlükçü ruhu hayranım. Sevdiğim böyle birkaç yazardan biri, işte Dostoyevski olsun, e, ondan sonra Cengiz Aytmatov, Jack London, bunlar çok sevdiğim yazarlar. Bu kitapta sosyolojik bir kitap. Uçurum İnsanları da şu şekilde, kitap bin dokuz yüz iki yılında yazılmış ve Jack London İngiltere'de Doğu eyaletlerinden böyle e, yoksul bir e, yoksul bir yere, bir mahalleye buradaki insanların hayatlarını incelemek için kendileri, e, kendisi o mahallede bir iki ay kalıyor ve oradaki insanların, yani işçi sınıfının sefilliğini e, ve e, sefilliğini görüyor ve bu sefilliğini anlatıyor. Bir nevi sosyolojik bir e, sosyolojik bir kitap. E, zaten şöyle diyeyim, Jack London'dan kötü diyebileceğim, yani bu kitabın kötü olacağını hiç zannetmiyorum. Çünkü Jack London şöyle bir yazar bana göre, ne yazsa okunur dediğim bir yazar. Merak ettiğim bir kitap. Evet, aldığım bir diğer kitapta George Perez'in Elias Adası, Ellis Adası.
Bu kitap da böyle ince bir kitap. Kaç sayfa? altmış yedi sayfa. George Perez de merak ettiğim bir yazar. Uzun zamandır almayı düşündüğüm bir kitaptı. Sipariş listemde, yani sepetimde ekliydi. Ellis Adası da bin sekiz yüz doksan dörtten bin dokuz yüz on dört yılına kadar Amerika'ya göç etmek isteyen on altı milyon kişinin bulunduğu New York'un girişindeki küçük bir ada. Bunlar Amerika e, e, vatandaşlığa kabul edilmeden önce bu adada kalıyorlar ve e, kitap bir nevi bu on altı milyon kişinin hangi ülkelerden geldiğine dair bilgiler var. Kısa notlar içeriyor ve bir nevi Amerikan toplumunun oluşumunu anlatıyor. Yani bu insanlar, bu şimdiki Amerikan toplumunun insanları çoğu, bu on altı milyon insan. Merak ettiğim bir kitap, merak ettiğim bir yazar. Evet, aldığım bir diğer kitapta e, Sigmund Freud'un Totem ve Tabu kitabı. Totem ve Tabu, e, Sigmund Freud psikanalizin öncülerinden. Kendisi e, Avusturyalı bir nörolog ve psikanalizin öncülerinden. Totem de şu şekilde. Totem genelde Avustralya'da ve Kuzey Amerika'daki bir yaygın bir inanış. Bunlar normalde insanlar, hayvanlar, taş ya da nesnelere kutsal olarak kabul ediyorlar bu inançta. Ve bu kutsal olarak ina-, kabul ettiklerinden bir istekte bulunuyorlar ve bu isteklerin gerçekleşmesi için de bu, e, işte bitkiler, ağaçlar ve taşlar ve diğer nesnelere tapıyorlar. Ve, e, ülkemizde çoğu totem olarak sapkın olarak değerlendirilen bir inanç. E, totem ve tabu da normalde dört bölümden al-, oluşuyor. Yani ya, e, burada Sigmund Freud ilk çağ insanlarının yaşayışlarını ve inançlarını psikanalik, e, psikanaliz üzerinden, e, yorumluyor. Merak ettiğim bir kitap, e, merak ettiğim ve bir yazar diyeyim. Aldığım, e, bir diğer kitapta Tarık Tufan'ın Kekeme Çocuklar Korosu. Kekeme Çocuklar Korosu da bin dokuz yüz doksanlı yıllar anlatıyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllar benim lise ve ortaokul zamanında olduğu yıllar ve bu zamanlardaki insanlardan bir şeyler, e, bulabileceğim, hayatlarından bir şey bulabileceğimiz bir kitap. Bir radyo programcısının ağzından anlatılıyor ve buradan, e, ke-, e, buradan hikayeler anlatılıyor. Benim de merak ettiğim bir kitap ve yazar. Daha önce şöyle vardı, Barış Bıçakçı'nın Veciz Sözler vardı. Onu çok beğenmiştim. O kitaba benzer bir kitap. Yani o, orada da bir radyo programcısı vardı. Oraya katılan insanlar vardı. Ana karakter de oraya katılan insanlardan biriydi. Bu da merak ettiğim bir kitap ve merak ettiğim bir yazar. Evet. Aldığım bir diğer kitapta Oktay Akbal'ın Suçumuz İnsan Olmak. Oktay Akbal da kendisi gazeteci ve yazar, yazar. bin dokuz yüz elli yedi yılında yazılmış, bin dokuz yüz elli sekiz yılında Türk Dili Roman Ödülünü almış. K-, kitabın kısaca konusuna geçecek olursak, e, şöyle diyeyim. Bir bayan ve bir erkek var. Bunların imkansız aşklarını anlatıyor. Bu bayan karakteri, Nedret karakteri, kendisi alkolik bir baba ve biçare bir anneden, e, yetişen, e, doğan bir çocuk ve kendisinden on sekiz yaş büyük bir, e, doktorla evleniyor. E, diğeri de e, Nuri de kendisi de felsefe bölüm mezunu, bir memur ve evli ve iki çocuğu var. Bunlar bir yerde karşılaşıyorlar ve imkansız aşklarını anlatıyor.
E, merak ettiğim bir kitap ve merak ettiğim bir yazar. Oktay Akbal'dan daha önce bir kitap okumamıştım. Evet. Aldığım bir diğer kitapta Yaşar Kemal'in Neredesin Arkadaşım? Neredesin Arkadaşım da Yaşar Kemal'in bin dokuz yüz yetmiş beş yılında sokak çocuklarıyla röportajların derlenmesinden oluşan bir kitap. O çocukların yani o çocukların hayata tutunmalarını anlatıyor. O röportajlar e, bir derleniyor ve gazetede derlenmesiyle oluşan bir şey. Merak ettiğim yoksulluğun, itilmişliğin, e, sefaletin e, oldu, anlatan bir kitap. Yaşar Kemal, e, geçenlerde birisi sormuştu Yaşar Kemal hakkında ne düşünüyorsun diye. Bu dünyada Yaşar Kemal okuyamadan göçüp gitmek bana göre bir insanın kendine yapabileceği en büyük haksızlık e, diye düşünüyorum. Yaşar Kemal toplumcu gerçekliğin en önemli yazarlarından biri. Orhan Kemal de seviyorum. Evet, aldığım bir diğer kitapta André Gide'in Pastoral Senfoni. André Gide bin dokuz yüz kırk yedi Fransız Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar. Pastoral e, Senfoni de şu şekilde e, diyeyim. E, e, normalde bir papaz var ve bu papaz ölüm döşeğinde olan bir yaşlı bayanın e, isteğini yerine getirmek için kendisini ziyarete gidiyor, son isteğini, ve burada yeğeni var, kör bir yeğeni var ve e, bu yaşlı e, yaşlı bayan ölüyor ve kör yeğeni tek kaldığı için papaz ona acıyor ve evine, yani ailesine getiriyor. Normalde eşi ve çocukları e, kızı istemiyorlar, kör gözlü kızı, Gertrude adı. Ama bir nevi bu aileye adapte oluyor. Yani vicdan yapıyor papaz. Hikaye bunu anlatıyor. Pastoral Senfoni de e, Beethoven'un en önemli e, eserlerinden biri Pastoral Senfoni. Ona bir gönderme yapıyor yazar bu eserinde. André Gide e, kendisi Nobel Edebiyat Ödüllü bir yazar olduğu için merak ettiğim bir yazar ve ilk tanışma kitabım olacak. Umarım beğenirim. Evet. Ee, ve aldığım bir son kitapta Jorge Amado'nun Kızıl Tarlalar kitabı. Jorge Amado da kendisi Hindistan'ın en önemli, e, pardon Brezilya'nın en önemli yazarlarından biri. Burada da kitabın konusuna kısaca geçecek olursak, bir nevi kitap e, Gazap Üzümlerine benzeyen bir kitap. Bir çiftlikte yaşayan aile var. Bunlar geçimlerini o çiftlikten kazanıyorlar ve karın tokluğuna çalışıyorlar. Bu çiftlik e, el değiştiriyor, yani sahibi el değiştiriyor. Sahibi el değiştirdiği için bunlar sürgün ediliyorlar ve kahve tarlalarına doğru yola çıkıyorlar. Ve bu yoldaki e, başlarına gelen açlığı, sefaleti ve zorluğu anlatıyor. Anladığım kadarıyla e, böyle Gazap Üzümleri tarzında ve ondan daha e, acıklı ve acıklı bir kitapmış. Merak ettiğim kitap ve merak ettiğim bir yazar. Aldığım kitaplar bunlar. Aldığım kitapları tekrar göstereyim. Jorge Amado, Kızıl Tarlalar. André Gide, Pastoral Senfoni. Yaşar Kemal, Neredesin Arkadaşım? Oktay Akbal, Suçumuz İnsan Olmak. Tarık Tufan, Kekeme Çocuklar Korosu. Sigmund Freud, Totem ve Tabu.
George Perez Ellis Adası, Juan Jose Saer Kimsesiz, Jack London Uçurum İnsanları, Linda Bestrom Knausgård Helios Felaketi, Marquis de Sade Aşkın Suçları, Arundhati Roy Küçük Şeylerin Tanrısı, Karel Čapek Semenderlerle Savaş, Gustav Meyrink Golem, Herta Müller Yürekteki Hayvan ve aldığım son kitapta Patrick Modiano Hüzünlü Ev. Aldığım kitaplar bunlar. Ee, kanalıma abone olursanız, videolarımı izler ve beğenirseniz, bildirimleri açık tutar ve beni desteklemeye devam ederseniz çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kanalımız yavaş yavaş yani böyle kaplumbağa hızında büyüyor. üç doksanlarda inşallah daha yakın bir zamanda dört bin abone oluruz. Ee, bu zamana kadar beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah bu yıl hep birlikte gelişeceğiz. Kısa hayatta her şey gelişebilmek için ortak noktamız kitaplar, iyi ki de varlar. Ee, bilgi paylaştıkça çoğalır. İnşallah hep beraber kitaplarla daha da gelişeceğiz. Anlatacaklarım da bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi günler.